Are you ready?
Kürt sorunu da bu milletin bir parçasının değil, hepsinin sorunudur. Benim de sorunumdur. Varsa yoksa Kürt sorunu. Kardeşim ne Kürt sorunu ya? C D'leri dinliyorum, şok oluyorum. Yaş toplantılarında beraber olduğumuz bir arkadaş. Ben bunu tabii C D'den, sesinden dinleyince, inanın o C D'yi dinlemesem inanmayacağım. Ama C D'yi dinleyince şoklara giriyorum. Nasıl olur bu diyorum. Komutanlarımıza, subaylarımıza, askerlerimize yönelik operasyonları da ben aynı kapsamda değerlendiriyorum. Bu operasyonlarla şahsım başta olmak üzere tüm ülke yanlış yönlendirildi. Aldatıldı, aldatıldı.
Are you
Ne aldatan olduk bugüne kadar, ne aldanan olduk. Beni kimse aldatamaz. Beni kimse aldatamaz. Aldatıldı, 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 al, al, aldatıldı. Parası olan bastıracak parayı, askerlikten kurtulacak. E, parası olmayan da gidecek askerlik yapacak. Bedelli askerlik ile ilgili inşallah yasayı çıkarmış olacağız. Türkiye'nin kanını emen, enerjisini tüketen bir örgüt. Bireysel başvurudan istifade ederek çıkanların hiçbirisinin AK Parti hükümetine teşekkürünü duymadım. Türkçe ile felsefe yapılmaz deniyor. Bunların tamamı ırkçılık kokan açıklamalardır. Türkçenin mevcut kelime hazinesiyle felsefe yapamazsınız. One minute. Well, you know, One minute. Benim tabii ki burada tavrım moderatörü olmuştur. NATO Libya'ya müdahale etmeli midir? Böyle saçmalık olabilir mi ya? NATO'nun ne işi var Libya'da? NATO Libya'nın Libyalılara ait olduğunu tespit ve tescil için oraya girmelidir. Değerli arkadaşlarım, benim milletimin dili tektir. Dili tektir. Ben ne tek dil dedim, ne tek din dedim. Hiçbir yerde benim böyle bir ifadem yok. Çünkü bunlar yalan makinesi. Dört kez bunlarla bir araya oturduğumuzu söyleme şerefsizliğini yapanlar, terör örgütüyle hiçbir zaman masaya oturmadık, hiçbir zaman da oturmayacağız. İmralı'yla ilgili olan adımlarda da ben Milli İstihbarat Teşkilatımın mensuplarını Başbakanlığım döneminde İmralı'ya gönderenim. Ve açıkça söylüyorum, yarın da gönderirim, öbürsü gün de gönderirim.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz. Ellerine bir kağıt almış dolaşıyorlar. Avrupa şey Amerika'nın bir projesidir diye. Bunu ispat ederlerse biz her şeye varız. Ama ispat edemezlerse alçaktırlar, namussuzdurlar. Bu kadar açık konuşuyorum. Türkiye olarak Avrupa Birliği ile ilişkilerimizin ilerletilmesi yolunda her zaman samimi bir çaba, samimi bir gayret içerisinde olduk. Böyle bir adımı atarken de acaba Avrupa Birliği ne der? Acaba Avrupa Birliği bizi alır mı almaz mı? Bizim böyle bir derdimiz yok. Biz kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. Türkiye'de temiz eller operasyonunu yapanlara saygı duysunlar. Bir savcı çıkıp edep dışı, haya dışı, devlet ahlakından öte. Süleyman Şah Türbesi'ne yönelik herhangi bir şeyin olması durumunda Türkiye Cumhuriyeti'nin atacağı adım bellidir. Bu asla bir geri çekilme, ecdadımızın ve tarihimizin emanetinden vazgeçme değildir.
Are you ready?
Bu ülke ne çektiyse dün dündür, bugün bugündür anlayışından çekmiştir.